Bundan tam 949 yıl önce Malazgirt'te, bugün Muş sınırları içerisinde bulunan kentte bir meydan muharebesi oldu. Diyojen'e karşı Alparslan büyük bir zafer elde etti ve Türklere Anadolu kapısı açıldı. Okullarımızda, ilkokulda, ortaokulda, lisede bizim çağlarda 1071 Malazgirt Zaferi der geçerdik. Cümlede sadece bundan ibaretti. Ama son 3 yıldır Sayın Cumhurbaşkanı'nın da girişimleriyle Malazgirt Zaferi köklerimize olan bağın aslında ne kadar eskilere dayandığının bir kere daha hatırlatılması, o bağların daha da güçlenmesi için özellikle gündeme getiriliyor. Özellikle bunun bir bilinci oluşturuluyor, kökler kuvvetleniyor. Aynen Kutulamare'nin hiç konuşulmadığı gibi yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın işaret etmesiyle artık Kutulamare Zaferi de bu ülkede konuşulup bu toplumun orada nasıl zaferler kazandığımızın bilinmesi gibi. Gündem bu. Her yerde, gazetelerde, sosyal medyada, televizyonda bunlar işleniyor. Ve bu bağın aslında Alparslan'ın o zaferde yapmış olduğu konuşma, Allah Muhammed aşkına söylemleri, ilahi kelimetullahı yayma gayretleri de elbette bizim bildiğimiz ama bazı kesimler tarafından hiç görülmeyen mevzu. Niye görülmediğine baktığımız zaman Giresun'a dönmek yetiyor aslına bakarsanız. Şimdi Malazgirt, Giresun ne alaka diyebilirsiniz. Alakası şu: Diyanet İşleri Başkanı Giresun'daki sel felaketinin ardından bölgeye resmi kıyafetiyle, yani hani bir üniformasıyla, polis üniforması, asker üniforması gibi Diyanet İşleri Başkanlarının kullandığı üniformayla, yani sarığıyla, cübbesiyle gitti, ziyarette bulundu ve inanılmaz tepki aldı bir kesim tarafından. Vay efendim, jeoloji araştırması mı yapacakmış? Laik cumhuriyetteki siz Diyanet İşleri Başkanısınız. Orada ne işiniz var? Nasıl bir ziyaret bu? Katman araştırması mı yapacaksınız? Sel felaketinin çevresel etkilerini mi görüşeceksiniz diye çaplarınca dalga geçmeye çalışıyorlar. Niye rahatsız oldukları malum. O sarığı, o cübbeyi gördüklerinde Diyanet İşleri Başkanı'nın orayı ziyaret ederek oradaki insanlarla görüşüyor olmaları bile tüylerini diken diken ediyor. Bunu ayrıştırmak için söylemiyorum ama bu sözümün bir gerekçesi de var. Benzer bir ziyareti Katoliklerin ruhani lideri Francisco Papa yapınca hiçbir şey söylemediler. Papa 2012 yılında İtalya'nın bir bölgesini depremden sonra ziyaret etti. Ardından 2016 yılında yine bir deprem felaketi nedeniyle deprem bölgesine gitti. Hiçbirisi ama hiçbirisi ya bu nasıl iştir? Papa depremden mi anlıyor? Richter ölçeğini mi buldu? Katmanları mı kontrol edecek? Cümlesini kullanmadı. Diyeceğim odur ki yani mevzu İslamiyet olunca birileri inanılmaz derecede irrite oluyor ama bunlar elbette bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bu toplum bunların bütün bu kaşımalarına rağmen, irrite olmalarına rağmen ne dinlerinden ne de inançlarından vazgeçiyorlar, çok da prim vermiyorlar.